Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer front-end developer olarak çalışıyorsanız bir projede bazen şöyle durumlar oluşabiliyor. Mesela backend frontend'den daha yavaş ilerliyor ve sizin o tasarımı kodlamanız gerekiyor. Ama aynı zamanda mock datalarla çalışmanız gerekiyor. Yani bir şekilde o sanki API'ye istek atmış gibi onu simüle etmeniz gerekiyor. Bunun farklı yöntemleri var. Bir tanesi mesela ne? Zaten genelde size backendçi arkadaş der ki sana şöyle bir data dönecek. Atıyorum böyle bir JavaScript datası, böyle bir JSON datası dönecek. Buna göre yaz der. Bunu böyle dosyalarda tutmakta bir problem yok ama bazen kurgularken sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse ben buraya giriş yaptığım zaman giriş yapım bir loader olsun istiyorum. Ne bileyim bir iki saniye beklesin ya da bir bir saniye beklesin. Yani gerçekten istek atsın ve bir mock data ile çalışayım ama o istek kısımlarını, servis kısımlarını da yazabileyim istiyorum. Böyle bir durumda bizim ihtiyacımız olan mock service worker <laughs> devreye giriyor. Hem REST hem de GraphQL için bize mock API sağlıyor. Yani daha doğrusu <laughs> network seviyesinde çalışarak istekleri takip ediyor ve bizim bunda tanımlamış olduğumuz isteklerin karşılığında bize mock data döndürüyor. Tanımlamazsak da gerçekten o isteği atmaya devam ediyor. Şimdi mesela React Query gibi falan şey paketlerle çalışıyorsan orada mesela işte is loading var, is fetching var, data var, error var. Ama sen şuradaki gibi bir değişkene ya da bir JSON dosyasını aldığın zaman istek atamıyorsun doğal olarak bir React projesinde, yani Next.js yazmıyorsan eğer. Bunu yapabilmek için de bir fake API oluşturman gerekecek. Aslında çok da zor bir şey değil ve kolay kullanışlı bir şey. Bunu göstermek istiyorum size. İlk olarak şu MSW paketini kuruyoruz. Pnpm add bu arkadaşı kurduk. Bu kurula dursun. Fake API klasörüm içerisinde bir tane API.js dosyası oluşturup tam olarak şuradaki herkesi alıyorum. Şimdi burada takip edeceğim şeyleri, istekleri şu setup worker'ın içerisinde yazıyorum. Bir get isteğim olacak, post isteğim olacak ve hangi isteği takip edeceğimi yazıyorum. Öncelikle şunu yapayım. Şurada bir env dosyası oluşturayım. Tamam mı? Ve buraya with app API URL diyeyim mesela. Eşittir https api.prototurk.com olsun. Ne oldu kızım? Size bizim ufaklığı da göstereyim mi? Bu da bizim ailemizin yeni üyesi bu arada. Konuş. Miau. Yok mu? Şuraya koyalım bu arkadaşı da. Şimdi API adresimiz bu olsun, tamam mı? Ben öncelikle buraya geleceğim. Import meta env artı mesela slash auth/login diye bir yere istek atacağım. Yani teknik olarak aslında benim şu an dinleyeceğim endpoint şu olacak. Tamam mı?
Ve bunu dinlediğimde burada bir gecikme olmasın şimdilik. Statüsü de 200 döndürebiliriz. Ve de dönen datamız da bu olsun. Şimdi ben istiyorum ki şurada buraya istek attığım zaman, burada giriş yap dediğim zaman gideyim işte API URL'im /auth/login'e istek atsın ve şu datanın dönebilmesini istiyorum. Ama önce yapmam gereken ufak bir şey var. O da şu: browser'da çalıştığımız için şu komutu çalıştıracağım ve public dizinini belirteceğim ki burada bir dosya oluşturacak. Burada hangi şeyi kullanıyorsanız zaten onların public dizinlerini size de gösteriyor kolay bir şekilde. Yani zaten kullanıyorsanız siz de biliyorsunuzdur. Geldim, şöyle çalıştırdım. Bak, bu da public'in altında şöyle bir service worker dosyası oluşturdu bana. Ve son olarak yapacağım şey ise main.js'imin içerisinde bu arkadaşı import etmek. Fake API, API JS'i buraya geldim, import ettim. Artık şunu takip edecek ve bana şu mock datayı döndürecek. Bakalım döndürüyor mu gerçekten? Modals'ıma geliyorum. Auth, login. Şurada. Şunu yapmayayım. Burada direkt store'u güncelliyordum ben mesela. Şu an bir servis mimarisi yapmadık, kurmadık burada daha yok diye. O yüzden şimdilik elle istek atalım. Import meta env ve de neydi? Env dosyanın adı şu. Şey, değişkenin adı. Artı auth ve de login'e istek atacağım. Metodum post olsun. Tamam mı? Body'm ise json.stringify ile values neyse onu göndereyim. Yani username ve password'ü göndereceğim. Hemen işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Gelin bir testini yapalım. Şuradan network'ü de açtım. Tayfun Erbilen 123 123 giriş yap dedim. Evet, gördüğünüz gibi patladı. Sebebi ise ben şurada sanırım şeyi get yaptım. Halbuki ben buraya post isteği atıyorum şu an. <laughs> O yüzden Tayfun Erbilen 123 123 dedim. Evet, gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar burası bak 200 mock status döndü. From service worker diyor. Bana worker'dan döndü ve mock response JSON body şeklinde döndü. REST'in altında da kullanabileceğiniz böyle işte get, put, all, head, delete, options, patch gibi diğer metotlar da var. Kullanabilirsiniz. Şimdi şeylere nasıl erişebiliriz? Burada gönderdiğim dataya normalde şöyle benim username'e erişiyor olmam lazım ama request body'den bu deprecate oldu diyor ama yine de username'i göstereceğini düşünüyorum ben. Tayfun Erbilen 123 123.
Username'i request payload şey yapmamız lazım galiba arkadaşlar. Şurada headers'a content type application JSON der isem, bir de böyle deneyelim. <laughs> Evet, username Tayfun Erbilen diye geldi. Ya normalde bunun yerine şeyi kullan diyor. Atıyorum bak, test diyeyim. Req.json'ı kullan diyor da ben alamadım. <laughs> Yani bakayım. Boş geliyor. Anlayamadım. Failed to execute JSON. Body offer already read. Zaten okundu diyor, ha mi? Acaba şey mi yapmak gerekiyor ki? Şöyle yapıp mı username'i vermek gerekiyor ki? Bakalım. Yo. Ya çok da önemli değil. Bu zaten mock olduğu için yani. Bu hala çalışan bir şey. Şimdi username'i kullanıcının gönderdiğinden aldım. Başka ne yapayım mesela? Bir e-mail olsun mock data olarak. tayfun@erbilen.net olsun. Ondan sonra city Eskişehir, country de Turkey olsun. Mesela ben bu dataları göndermek istiyorum arkadaşlar. Tayfun 123 giriş yap dedim ve bu datalar bana geldi. Burada da yapacağım şey then JSON çevirdim. Then result'u şöyle bir bakalım nasıl gözüküyor. Giriş yap dedim. Evet, gördüğünüz gibi datam buraya geldi. Artık ne yapabilirim? Normalde şöyle async de yapardım da ama neyse, yapayım. Const request desek buna. Request request. Bunu önce beklesek. Sonracığıma const result await request JSON ya da response diyeceğiz buna. Response. Response JSON, sonuç olarak result'u da geleceğim arkadaşlar. Şuraya basacağım. Hadi hazırsanız deneyelim. Tayfun Erbilen 123 123 dedi ve gördüğünüz gibi başarıyla giriş yapabildim. Şimdi şöyle bir şey yapalım mesela. 1,5 saniye beklesin. O beklerken de Formik'te de şöyle bir özelliğimiz vardı zaten. Hatırlayanlar bilir Formik dersinden. Şurada bir is submitting diye bir şey vardı. Burada mesela giriş yapıma şimdilik şey diyeyim. Is submitting ise nokta nokta olsun. Diğer türlü giriş yap olsun. Hemen geldim. Tayfun Erbilen dedim. 1 2 3 1 2 3. Şu an bekliyor, istek attı ve API cevap verdikten sonra da mock API'miz bana İçeriye aldı. Böylelikle ben bu kurguyu bir kere yazmış oldum, değil mi? Yarın öbür gün gerçek API geldi. Zaten buradaki istek endpointlerin adresini de gerçek API'ye göre tanımladığımızı düşünelim. Buradan artık gelip bunu sileceğim. Çünkü bu artık canlıda. Başka biri var, bir şey varsa canlıda olmayan onları takip etmeye devam etsin diyeceğim. Ne gösterecektim lan? Bir şey daha gösterecektim sanki. Ha, bir de mesela şeye bakalım. Atıyorum hata verdirelim buna. Günün sonunda dönmesin. 400 verelim, bir bakayım ne olacak. Tayfun Erbilen 123 123 diyeyim. Evet, karım mesaj attı. Evet, bak 400 döndü. Ama hala tabii ki bu data dönüyor. Ama ben şeyde şu kontrolleri yapabilirdim. Response'da konsola bir basayım response'u. Geleyim şöyle bir tay 1 2 3 diyelim. Response'umuzda ne varmış? Bak response'da burada mesela statüsüm 400. Ben bunu kontrol edebilirim. Eğer response statüsüm 400 ise bir hata vardır zaten, değil mi? Yani şunu yapabilirim daha doğrusu. Bu işlem sadece response 200 ise gerçekleşsin dedim. Diğer türlü gerçekleşmesin. <laughs> Bakalım. Tayfun Erbilen 123 123 giriş yap dedim. Evet, gördüğünüz gibi response'um 400 döndüğü için böyle olası hataları da senaryoları da bu şekilde test edebilirsiniz. Tekrardan statüsü 200'e çektim. Tayfun Erbilen dedik. 123 123 ve başarılı bir şekilde giriş yaptım. Mesela bunun benzer şeylerini ana sayfada da yaptığımızı hatırlıyorum. Burada mesela categories, nereden çektik bu kategorileri? Bak fake API'den çekmişiz, gördünüz mü? Şurada. Bunu böyle çekmek zorunda değildim. Normalde şeyi de kullanabilirdim burada. React Query de kullanabilirim. Şu an o servis şeyini yazmadığım için uğraşmayacağım. Ama şöyle bir şey. Kategorileri çekeceğim, değil mi? Geldim. Yine post olabilir mi? Bunun post olmasına gerek yok. Bu bir get isteği ve categories dedim atıyorum. Ya da home slash categories dedim. Ana sayfadaki kategorilere getirmek istiyorum burada. Burada herhangi bir şey almayacağım. Burada ise JSON olarak ne döndüreyim? Hatta burada bir saniye bekletelim yine bunu da. Şunu boş ver. Ve Normalde şurada fake API'de benim categories diye bir şeyim vardı gördüğünüz gibi. Geldim şuraya, import categories dedim ve categories'i döndüreceğimi söylüyorum. Şimdi şuradaki yazmış olduğum kodu alayım. Şu arkadaşı. Geleyim burada. Mecburen React Query kullanmadığım için <laughs> şöyle istek açacağım. Sevmesem de. Data set data use state. Şimdilik ne olsun? Boş bir array mi? False olsun hadi. Ya da boş bir array olsun. Bir de loading set loading diyelim. Use state state. Bu da true olsun. Sonra component ilk mount olduğu zaman gideceğim, istek atacağım. O da şöyle bir istek. Home categories'i atacağım. Bu bir get isteği ve olacağı için bunların hiçbirisine ihtiyacım yok. Then res res.json, then buradaki datayı set data olarak aktarayım. Finally ise set loading'imi false'a çekeyim. Bunu zaten başlangıçta true yapabilirim çünkü istek atacağım. Dolayısıyla şurada section bölümünde mesela önce loading varsa diyeyim ki yükleniyor. Eğer data varsa da burayı göstersin. Evet, bak gördünüz mü? Şu an bir saniye sonra bir cevap veriyor bana. Bak gidiyor. Nereye istek atıyor? Hop, kategori ise istek attı. Ve kategori başarılı bir şekilde cevap verince de oradaki dataları aldı. Yani sanki sanki değil, gerçekten gerçek bir API istek atmaya çalışıyor. Ama benim service worker'ım bunun üzerinde işlem yaparak benim istediğim mock datayı döndürüyor. Yani işin özü şu. Buradaki kategorisi böyle import etmekle bunu böyle kullanmak arasında nasıl bir fark var? İşte böyle farklar var. Ben şu senaryoyu, şu kurguyu yazamazdım diğer türlü. Direkt datamın olduğunu varsayarak yapardım. Ama işte React Query gibi atıyorum paketleri kullanırken de hatasıydı, loading'iydi, datanın olup olmadığıydı, bekleme süresiydi, şuydu, buydu. Bütün her şeyini yazarsanız ve siz task'ınızı bitirmiş olursunuz. Backend'çi arkadaş da eğer üşengeçlik yapmaz da task'ını bitirirse günün sonunda sizin yapacağınız tek şey şu olacak. Ben bitirdim dedi ya. Geldin şuradan kategorileri bitirdiğini söylediyse sildin. Sonra bu arkadaş da gitti gerçekten kategori istek attı. Tabii böyle bir şeyin de şey olması gerekiyor. Olması gerekiyor da. Vardıysa da burası çalıştıysa hiçbir problem olmadan artık hayatına devam edebilirsin. Çünkü sen task'ını sadece bir tane kod silerek artık tamamlamış oluyorsun. Bu benim hoşuma gitti bu arada. Bunun alternatifi olarak fetch'te de şunu yapabiliyor musunuz? Onu da gördüm. Fetch deyip mesela data işte application JSON dedikten sonra burada da JSON datanız, atıyorum name Tayfun diyeyim. Bu arada yapabiliyorsunuz dedim de hiç denemedim ama yapıldığını gördüm. Şunu şöyle yapsam. Then res JSON then res console log res desem. <laughs> Şuradaki tweet'i atan arkadaşımızın şeyine bakalım. Data name villa. Ulan böyle de yapmazsın be kardeşim. Niye? Bakayım. Ben nerede hata yapıyorum? Data dedik. Tamam. Ben de böyle yazmadım mı ya? Sonra ha, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Ben sanırım şurada name'i öyle yazmadım o yüzden. Tamam. Aslında şuradaki name'imi de bunun içerisinde yazdığımda sanırım bunu alıyorum arkadaşlar. Yani şöyle const response desek. Arkadaş, <laughs> yurdum alçaklara uğratma. Şöyle yapalım. Geldim. Const response await result JSON ve nihayetinde de konsola bas lan şu response artık. Heh. Gördünüz mü? <laughs> Böyle de fetch kurgularınızı yapabilirsiniz. Bu da bir şey ama bence diğer yöntem daha mantıklı. Ben de ilk başta zaten buradan gördükten sonra baktım hoşuma gitti. Baktım ben de boşu boşuna JSON dosyası ya da JavaScript dosyası oluşturup kurgularımı geciktiriyorum. Sonra da ben de bu mock service worker paketini kullanmaya başladım. Size de tavsiyemdir arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da prototipteki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Klavye hediyemizin son günü 20'si arkadaşlar, 23'ünde de canlı yayında talihsizini bekliyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.